Hoş bulduk. Sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz? Evet.
İnşallah önümüzdeki yılında şimdiden programını yapacağız. Bölgede hem fiyat konusunda üreticilerin ezilmemesi adına hem de
Tarım Kredi Kooperatiflerimizin Türkiye'deki tüm kooperatif raflarında piyasaya sunacağı Bingöl ballarının alımını tırlarla gönderilmesi için bir aradayız. Tabii bu bilgileri verirken biz arıcılıkta Bingöl olarak neredeyiz ona bir bakmamız lazım. 2022 yılındaki İstatistik Enstitüsü TÜİK rakamlarına göre bizim 160 bin tane kovanımız var. 2022 yılında 1489 ton bal ürettik. Bal üretiminde 20. sıradayız. Kovan üretiminde de 15. sıradayız. Biliyorsunuz bal üretimi bizim için çok önemli bir gelir kaynağı Bingöl için ve iyi bir ekonomik değer atfediyor. Özellikle Bingöl Üniversitemizin kurulmasından sonra havza bazlı kalkınmada öncelikli üniversite olması ve faaliyet alanında arıcılık ve arı ürünleri olması bu Bingöl balına büyük bir değer kattı. Bunu yine üniversitemizin katkılarıyla coğrafi işaret olarak tescillendikten sonra Bingöl balının tüm Türkiye'deki görünürlüğü ve layık olduğu yere iyileşmesi açısından büyük bir atılım yaptık. Şimdi 2020 yılından beri bunun farkında olan Tarım Kredi Kooperatifimiz de bizden bal almaya başladı. 2022-2022 yıllarına baktığımızda toplam bizden 455 ton bal aldığını görüyoruz Tarım Kredi Kooperatiflerimizin. Ama bu yılki 111 tane üreticimizden de geçmiş neredeyse 2 yılın toplamını kadar 435 ton bal aldı. Bugün onun tırı gönderiyoruz ama bu alımlar bitmeyecek. Yine devam edecek. Şu anda bizim Bingöl'deki ürettiğimiz balın hemen hemen %40'ını şu anda Tarım Kredi Kooperatifleri almış durumda ve devam eden alımlarıyla beraber bu %50 bir rakama ulaşacak. Peki bu bize ne sağlayacak arkadaşlar? Tarım Kredi Kooperatiflerimizin bu ballarımızı alarak piyasaya sunması bizde markalaşma ve pazarlama açısından bize büyük bir katkı sağlayacak, sürdürülebilirliği sağlayacak. Raflarda tüketicilerimiz çok kaliteli bala ulaşacaklar.
Fiyat istikrarını sağlayacağız. Üretimin kalitesini arttırma gibi bize faydaları olacak. Tabii bu başarının olmasında üniversitemizin coğrafi işaret alması, havza bazlı bir kalkınma dönecek üniversite olması ve Tarım Kredi Kooperatifimizin bölge müdürümüz de burada. Onların alım yaparak bizi üreticileri desteklemesi büyük bir olay. Artık önceden Bingöl Balı ismiyle raflarda korsan bir şekilde satılan balların satılmasını biz önlemiş olacağız. Ve tüketicimiz kaliteli bal yiyecekler. Anlaşmalı çiftçilik modeliyle üretilen ballarımızın hepsi kaliteli, belli deneyimlerden, belli testlerden geçerek alınıyor. Tabii biz bunu son yapacağımız sizin kanalınızda kamuoyuna duyuralım. 17-19 Kasım 2023 tarihlerinde uluslararası bir bal şurası ve fuarı da düzenliyoruz. Artık hem akademik düzeyde hem de ekonomik düzeyde yapılacak olan bu şurada 5-6 başlıkta akademik düzeyde bal üreticileri, arıcılık tartışılacak. Yine üniversitemizin kampüsünde düzenlediğimiz fuar alanında da üreticilerimiz ve bu işte işgal eden firmalarda bal satışlarını gerçekleştirecek. İnşallah önümüzdeki dönemde Bingöl balla beraber alınır hale gelecek Türkiye'de ve Avrupa'dan da aldığımız tescilli inşallah onu da becerirsek Bingöl Türkiye'de bal ve arıcılıkta bir marka haline gelecek. Ben burada Tarım Kredi Kooperatiflerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Tarım İl Müdürümüze çok teşekkür etmek istiyorum. Üniversitemize, rektörümüze özellikle bu coğrafi işaret konusunda destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca tabii bir üreticilerimiz bizim baş tacımız. Onlar olmasa, onlar bu projeye destek vermese, inanmasalar, bu üretimdeki kaliteyi arttırmaya yönelik bizimle anlaşmalı bir şekilde çalışmasalar yaptığımız çalışmaların hepsi boşa giderdi. İnşallah Bingöl'ümüze hayırlı uğurlu olsun yeni tırımız. Yine alımlarımız devam edecek. Üreticilerimizden üretimlerini getirmelerini bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz desteğiniz için. Sağ olun.